Elinde bıçak var abi.
Abin et doğrayacak.
Nasıl kesecek o onu? O yetenek yok ki onda. <laughs> Babama.
Ben kestiydim ya.
Sen ne yapıyorsun?
Etrafa kan sıçrıyor.
Et böyle yapılıyormuş ya. Peçete ver oradan. <laughs>
Peçeteyi ne yapacaksın?
Elimi sileceğim. Vallahi.
<laughs> Elin neyini siliyorsun? Zaten onu doğrayacak olan sensin.
Bak gene dokundu ama elini silmiş oldu.
Anlıyorum, fasulye kırdırıyor.
Evet.
Tamam onlara tamamım. Ben bunları kesmeyi sevmiyorum biliyor.
Ne yapabilirim?
Sen niye kesmiyorsun?
Sen babana yardım etmek için
Sen tut bakayım şunu.
Ben tutmam.
oturdun oraya.
Ben keserim.
Tutsana şurayı. Bak işte.
Burayı mı?
Evet.
Sen iyi alıştın ha ev işlerini bize kaktırmaya.
Hakikaten ya. Ne ayak? Allah Allah.
Ben biliyorsun etlerle çok aram yok.
Beni kesme, aman beni kesme.
Neyle?
Ama bizim var mı?
<laughs> Etle.
Aha gitti.
Nereye gitti? Tutsana. <laughs> Ya şu oğluma bir şey de.
Korkuyor.
Yepet.
Arkadaşlar dün fasulyeleri kırmışlardı. Bugün de et doğruyorlar. Et.
Yarın Allah kerim yani.
<laughs> Artık yarın da yemeği pişirtirim ben bunların ikisine.
Allah Allah oldu canım.
Bak temizlik daha zor. Ne olur temizliği yaptır. Yemeği ben yaparım.
Oldu. Başka? Ne güzel ha.
Nurettin, o eti doğraman gerekiyor.
Tutsana. Şuraya tut şuraya elinle elinle.
Yardım etsene babana.
Ben elime değmem ya.
Abim elini değil.
Allah Allah ya yerken yiyorlar.
O zaman nasıl yardım edeceksin
E,
Tutsana şunu.
adama?
yemiyorum ben bunu biliyorsun.
Yiyorsun, yedirdim ben sana.
Yemiyorum. Zor bela yiyorum.
Yedirdim ben sana. <laughs> İtiraf etti ya.
Zor bela yiyorum, bunu yemem.
Tut da kıracağım şunu. Tut tut. Şunu tut şu. Allah Allah ya. Ya kendin gel ya şu oğlum tutsun şunu.
Gel. Benim bu et yeter bana. Ben bunu ömür boyu yerim.
Tut, tutar mısın lütfen? Elinle.
Tuttum.
Hiç yardımı yok.
Elini dokunmuyor psikolojik.
Tuttum.
Dokunsana Nurettin.
Dokunmam ya.
Niye?
Dokunmam.
Neden?
Bilmiyorum. Aha gidiyor.
Murat ta- tahta devrilecek.
Gidiyor gidiyor.
Hülya bırakırım sen doğrarsın.
Hayatım, ne yapabilirim?
Ne hayatı?
Annem.
Ya tut da şunu kıracağım.
Aa tutuyorum tutuyorum.
Aa. Ya rezil.
Eldiven ver bana.
<laughs> Hayır.
Bana eldiven ver.
Süheyla'cığım yukarıdan eldiven getir abine bir çift.
Eldiven lazım.
Bak babamın yaptığına bak bak.
Lan bırak.
Murat bekle. Eldiven taksın Nurettin, yardımcı olsun sana.
Lazım değil.
Gıcık gıcık. Gıcık gıcık. Bak bak.
Bacağını kırsam?
Dur be.
Hah. Ya bırak.
Yaptığına bak.
Süheyla getir eldivenleri.
Gıcık gıcık. Gıcık gıcık.
Nurettin eldivenler takınca doğrayabilecek misin?
Arkadaş yerken vıcık vıcık demiyorlar.
Ben bunu yemiyorum ki.
Nasıl yemiyor?
Ben de yemiyorum.
Yedi ya geç. Yedi mi yemedi mi?
Yedi.
Yedi değil mi?
Ben yedirdim.
Mecbur,
Ben yemedim ama.
Süheyla yemedi, evet.
mecbur kaldım anne.
Ben yemedim.
Arkadaşlar bunu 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 derken bu
Açtım anne.
Al.
kurbandan kalan kurbandan
Ben istemiyorum.
Olsun gene de tak.
kurbandan kalan e, bir tane but.
Evet.
Ee, adam eldivenle. Vay şu sosyeteye bak ya.
Ameliyatta da bunu giyiyorlar.
Ama sen giyemiyorsun şu an.
Nurettin ameliyata geçiyor şu an.
Bu kıllarım yoluyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Koca kutu bana bıraktılar ha.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne?
Çok kötü.
<laughs> Neresi kötü ya?
Çok kötü. Buz gibi bu. Et dedin.
Nurettin, Mur- Nurettin sıcak olmasını beklemiyordun herhalde.
Buzluktan çıktı, normaldir. Bence de yani. Ne yapıyor bu ya?
Kötü kötü.
Arkadaşlar konuşamıyorum Nurettin'e güleceğim diye. Bu kurbandan kalan e, koyun budu. Nurettin biraz e, küçükbaş hayvan etine e, zor yiyor böyle. Zoraki yiyor. Pek sevmiyor küçükbaş hayvan etini.
Ama yiyor.
Bizim evde küçükbaş hay- hayvan etini sadece Murat abiniz yiyor.
Paşa ne oldu?
Nurettin de bayramda biraz zoraki yedi. Onun dışında bir Süheyla'yla biz hiç yemedik. Yiyemiyoruz çünkü. Çoğu arkadaş yemiyordur kokuyor diye ama yani o koku olmadığı sürece herkes ye- yemeli bence. Diğer etten pek bir farkı yoktur büyük ihtimalle.
Ben diğer yiyemiyorum.
Et yenmezmiş. Çok mis mis.
Hayır yapma.
Hıy ne ya, hıy ne ya?
Çok farkı var.
Ya dana etiyle tabii kuzu etinin farkı var.
Yani.
Ama yani kuzu eti daima yumuşak olur.
<laughs>
Gel. Kesiyorum işte.
Ya bırak kesme ya, kesme ya.
Ha doğru demediniz mi ya?
Hayır doğrama.
Doğru oğlum, sen ona bakma.
Hayatım.
Anne dolaba gelir.
Sakın ha Nurettin, sakın.
Görüyor musun? Her tarafa dağıldı.
Nurettin bak oraya düştü.
Artık orada yok.
Bak sert yerlerini ayıracaksın. Adama bak ya.
Nusret olarak işe mi başlasak?
Nurettin Nusret olarak işe başlayacakmış. Artık etten kaçarak yapar.
Vallahi bu, bu etin güzel olacağını düşünüyorum çünkü ben doğrayamıyorum.
<laughs> Ben doğrayamıyorum.
Bu et niye beyaz?
<laughs> Soygun şeye bakar mısın?
Bu niye beyaz?
Tavuk elim üşüdü.
Adam eti hiç etti ya la.
Nasıl hiç ettim anne?
Ya derilerini falan alsana.
Ana onlar alıyoruz mu? O yağsı değil mi bu hayvanın bu? Ya Rabbi. Bu yağsı değil mi ya?
Hayır, o et elindeki.
Şu şu. Ha bu et.
Söktüm.
Koptu.
<laughs>
Şu yağ işte.
Öp ne ya, öp ne. Gayet güzel. Ete masaj yapıyor. <laughs>
Anne.
Ha, kuş bile bağırdı öyle et mi doğrar diye.
Bu ne?
Paşa.
Ne bu?
Et.
Bu. Niye sarı?
Şunu tutsana oğlum.
Tuttum. Aha. Elinde eldiven var.
Elinde eldiven var diye seviniyor, fark ettin mi?
Bu ne? Aha. Bu da et değil herhalde.
Kemik.
Abim hiçbir kurbanda kesmedi mi?
Bunu arabaya koy.
Yo. Hazırcı.
Yok kızım. Kızım zaten biliyorsun bu kurbanda sadece babanınkinden ve benim kurbanımdan ufak birer parça, yani birer parça aldık. Gerisini pay verdik.
Ne hi hi. Aferin, afiyet olsun.
Aa! Çok kötüsün.
Bunu kızartıp bir yek böyle.
Olur.
Tamam sen onu ye.
Bu yenir mi böyle?
Ayıpsın.
Böyle.
Evet.
Nasıl yiyeceğiz?
Şeyde, fırında.
Közde közde. Biz bunu yapak babam yer.
Et var ya pamuk gibi, pamuk.
Nasıl pamuk taş gibi et ya.
Vallahi pamuk gibi olmuş et.
Arkadaşlar biz biraz otçuluz.
Ben hariç.
Otçul ne? Otçul.
Otçul, evet otçuluz. Biraz, Murat biraz et seviyor. Onun dışında biz otçuluz.
Ya.
Daha çok domates, salatalık.
Çoğunluk ot yiyoruz. Evet, yeşillik yiyoruz yani. Sebze, meyveye ağırlıklı
Tut baba.
Elimi kesme sonra şey gibi.
besleniyoruz.
Elini niye keseyim ya?
Nurettin de daha çok sebze meyve ağırlık besleniyor.
Ben meyveciyim. Meyveyle karnımı doyururum.
O yüzden böyle ete tepki veriyor.
Tepki.
Vallahi aha kolum neydi?
<laughs>
Aha kolum neydi? Kokacak bu.
Duşa girersin.
Çitine çıkar.
Çitile çıkar ha.
Anne.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yumuşasın, rahatlasın, gevşesin.
Ey kurban olduğum Allah'ım. Ya Rabbim.
Ana.
Çok büyük bir hata yaptın galiba.
Öyle görülüyor.
Gel gel.
Ne gel ya?
Hayır hayır.
Alnını getir, kan buldum.
Ne buldun? <laughs>
Onda emin misin karadığını?
Damar bak damar yolu açtım.
Ya pardon. <laughs> Ya.
Ya kalk şu etin başından. Oyuncak Murat oynuyor ya, etle oynuyor.
Bence de yani kalsın hayatım, ben yaparım. Bu nedir arkadaş ya?
Yanlış, yanlış yere damar yolu açmışız.
Lokum gibi eti mahvetti ya. Şuna bakar mısın?
Nasıl mahvettim ya? Elim buz gibi oldu ama.
E oynayıp durursan öyle olur.
O eldivenler ince biliyor musun? Eline geçer kokusu, çok oynuyorsun.
Bence de. <laughs>
Kokla bir elini.
<laughs>
Kokuyordur mutlaka.
Eldivenden kokluyor.
Plastik kokuyor. Et kokmuyor.
Sonra gece kalkacak, ellerim et kokuyor.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Peki bir şey soracağım. Burayı ne yapacağız?
Sor.
Neyi?
Hatırlıyor musun? Arkası bir kere koklamıştı geldiğinde.
Neresine? İstersen kullanırsın, istersen atarsın.
Bir hafta odasının arkası koktuğunu söylemişti.
Ya yani orası hayvansal ya.
Abim de sana çekmiş.
Ne demiş?
Evet.
Kokulara hassassınız.
Koku, kokulara hassasız. Nurettin biraz önceki köpeğin nefesi kokuyordu.
Hangisinin?
Dışarıdaki o büyük köpeğin.
Ha.
Dışarıdaki bıyık.
Cumhur'un beslediği köpek var ya.
Cumhur abi köpek mi besliyor?
Bir tane köpek besliyor.
Sorsana çocuk evden çıkıyor mu nereden bilsin?
Adam bizim elma ağacını sonradan fark ediyor. Hünnabı sonradan fark ediyor.
Nurettin.
Bunu ne zaman diktiniz diyor.
Hünnap ne?
Al.
Bahçede.
Hünnabı bilmiyor.
Ünlü ben de bilmiyorum ama.
O şey değil mi şu küçük? Tam biliyormuş.
Küçük.
Benim bildiğim bir erik var, bir ayva var. Çünkü onları seviyorum.
Adam bahçeden bir haber.
Sen bütün meyveleri yiyorsun.
Ama fark etmiyorsun.
En çok sevdiğim olan. Bak anne. Bak kurban oldum, bu eller sarardı, ne oluyor?
Hı.
Bak. Zehirleniyor mu? Ne oluyor?
Oğlum o zaman babanın elinde eldiven yok. O daha çok zehirlenecek.
O zaman ben <laughs> salağa giderim.
Anne ya ne yapıyor?
Ne bileyim ne yapayım.
Neyse.
Aa bak söyle. Burak köz de çok iyi gider. Aha şöyle güzel.
Bir de diyor ki ben yemiyorum.
İstiyorsanız köz için ayırayım.
Şöyle bak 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 bak.
İster misiniz?
Aç.
Böyle yapıyor ya. Sonra da ben yemiyorum yapar gider.
Aha şurayı şöyle çiziyoruz.
Ayırıyor o kadar bak ya.
Şöyle çiziyoruz.
Çizme çizme lütfen çizme. Bak sert, ya sert yerleri hep içinde kaldı şimdi.
Aha, anne bunu atacağım böyle, ne yapacağım biliyor musun? Böyle koyacaksın közün üstüne. Sonra ne olacak? Şurayı sonra bir de şöyle sileyim.
Anne.
Tamam, et işi oldu.
Nurettin bu hızla yemek yapmaya başlar artık.
Ya ben yapıyordum.
Kesinlikle.
Bana engel oldunuz. Kek yapıyordum ben öbür evde hep.
He. Arkanı kim topluyor ondan sonra yavrum?
Bardakta ne? Aa, boşuna kız kardeşim abi.
Aa, aa, aa.
Allah Allah. Kız kardeşler.
Ben hizmetçisi miyim?
Evet. Kız kardeşler abilerin hizmetçisi mi?
Aa annem ne dedi? Evet dedi.
Hayır, ben öyle bir şey demedim be.
Annem öyle bir şey demedi.
Ben hizmetçisi miyim dedi. Evet dedi.
Hayır, ben konuyu konuşuyordum o sırada.
Hayır.
Neyse, Nurettin'in çeneyle de baş edilmez. Ben en iyisi Murat abinize yardım edeyim de çabuk bitir.
Bu dili mi?
Bence de yani lütfen. Lütfen etleri mahvetti. Şuna bakar mısın ya?
Dil, dilin Murat
Bilemedim.
Ya böyle et mi doğranır ya?
sorduğu soruya bakar mısın Murat? Sorduğu soruya bakar mısın? Bu dili mi diyor ya?
Ne soruyor?
Bacakta dil ne arıyor acaba ya?
Ha, dili dili. Dili kalçasında kalmış.
He bu gaz gaz tamam gaz bu.
<laughs> Önce çocuğa öğret bence.
Kemik tamam.
Hayvanın dili bacağında kalmış oğlum. Dil diyor.